Benim meşhur bir sözümdür bu. Üzülmeyecek kadar sev. Bir aşık olduğunuz zaman nasıl dengeniz bozuluyor değil mi? Hemen aramadı. Ulan görüldü oldu. Aa bak çevrim içi hala Allah Allah ya. Değil mi? Ulan üç saattir aramıyor ya. Telefonu öyle bekliyorsun mal gibi. Hani şimdi atar atmaz mesajı diye. Bizim askerlikte vardı. Bana bir mektup yazardı eşim benim. Bizim zamanımızda teknoloji de yoktu zaten biliyorsun. Ben o mektubu var ya belki on kere, yirmi kere, otuz kere okurdum. Vay be ne yazmış o. Satırlar, kelimeler bile çok keyifli geliyordu bana. Hoşumuza gidiyordu. Peki Rabbimizle böyle miyiz? Mesela Kur'an-ı Kerim'i okurken öyle hissediyor musunuz? Mesela Rabbimiz bize ey kullarım dediği zaman ya benim Rabbim bana ey kulum demiş ya. Bak ne kadar güzel hitap ediyor bana ya. Bak nasıl beni şefkatle terbiye ettiğini anlatıyor. Neler hazırlamış bana cennet. Elhamdülillah sevdiklerinizle buluşturacağım sizi diyor. Allah'ım sen ne güzel bir Allah'sın. Ne güzel bir yaratıcısın. Var mı böyle bir dünyanız?